Hazır?
Hazır.
Hazır.
En iyi süper kahraman kazansın. Süper uçma hareketime bakın.
Güzel ama yapışkan kertenkeleye de bakın.
Oh, benim süper sıçrayan kedime kadar değil.
Hey! Aa! Hey, bu haksızlık ama.
Ha! <laughs>
Aa,
Ha, şimdi asıl kedi gücünü bir görün. Süper kedi hızı.
süper güçlü kertenkele.
Hey, bu da haksızlık. Süper sıçrayan kedi. İşte böyle kazanılır. En iyi süper güçler tabii ki benim.
Bu imkansız. En güzel güçler benimkiydi. Ben kazandım.
Bence en iyileri kesinlikle benimdi. Ben kazandım yine. Benimle boy ölçüşemezsiniz. En büyük baykuş kız. Ha? Kertenkele? Kedi çocuk? Kedi çocuk!
Hey!
Hayır, ay kızı yakalamış. Ah, onları yenmeye çalışmasaydım hala birlikte olabilirdik. Hey! Kahraman olma zamanı.
A takımı kazandı. Bakın pijamaskeliler, güveler istediğim her şeyi nasıl da getiriyor.
Merhaba ay kızı. Güvelerin iyi ama eminim en büyük oyuncağı getirecek güçte değillerdir. Şu dev T-Rex'i.
Ne? Çok kolay. Hepsi bir takım olursa onu da getirebilirler.
Çiçek mi? Ama çiçeğimiz yok ki.
Sorun yok. Süper kedi hızı.
O parmağını sakın bana doğrultma. Ne dersem onu yapacaksınız. Şimdi yakalayın onları. Ha?
Tamam pijamaskeliler. Şimdi kelebekleri evlerine götürelim. Nazikçe.
Merhaba kelebekler. Birlikte uçalım mı? Hadi buradan, hadi.
Hey, renklerime bakın kelebekler. Hadi gelin size göstereyim.
Ne? Bunu mu seviyorsunuz? Nazik mi olayım?
Çok doğru ay kızı. Ben de öyle olacağım. Olanlar için gerçekten üzgünüm kelebekler ama size bir sürü çiçek getirmiştim. Alın. Lütfen bizimle gelin. İşte bu. Aferin kelebekler. Teşekkür ederim.
Ha? Aa! Ne? Ay mıknatısım sıkışmış mı? <gasps> Oh! Durun! Kelebekler! Onlarla gidemezsiniz. Güveler! Nereye gidiyorsunuz güveler? Hala niye bekliyorsunuz siz? Yakalayın! Yakalayın dedim size! Güve kafalı güveler sizi!
Ah, <laughs> merhaba güveler. Siz de mi geliyorsunuz?
Bunu çok isteriz.
Evet, size söz nazik davranacağım.
Hayır, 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 hayır! Artık hiç yardımcım kalmadı. Bu haksızlık.
Bakın, neredeyse ay kızına üzüleceğim.
Kıştı aşkına ne oluyor?
<laughs> İki küçük buz küpü yatıyormuş. İki küçük buz küpü çok üşümüş. <laughs>
Kertenkele, benim bir planım var.
Dur, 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 dur. Benim bir planım daha iyi.
Sürüngenler aşkına. Kendi planımı yapıp, kendi gücümü kullanıp onlara gösterseydim keşke. Kahraman olma zamanı. Süper yapışkan kertenkele. Şimdi plan sırası bende. Sen Romeo'nun kızağına olabildiğince çok vurmaya çalışmalısın. Buzda tilt oynamaya hazır mısınız?
Ha? Hey, belki kertenkelenin planı işe yarar. Hadi biraz buz kıralım.
Ha, bu buz kafalılar benim aracımı bozmaya çalışıyor. Artık yapacak tek bir şey var.
Şimdi Romeo'ya buzda dans nasılmış göstereceğim. Yapışkan kertenkele. Ne haber Romeo? Baksana, yapışkanlık gücümle buzda sizden daha iyiyim.
Tamamen saçmalık. Bu kızağı bir dahi yaptı. Yani ben sizin gibi sersemlerin gelip bu muhteşem aracı yenmesi imkansız.
Göreceğiz bakalım.
Hadi kertenkele.
Hadi kertenkele.
Yakalayamazsın ki. Süper kertenkele gücü.
Aa! Hayır!
Yakaladım Romeo.
Yaşasın.
Evet. Süper hızlı kedi. Bu sandalye dolu mu?
Ne? Ne? Nasıl? Ne? Ama kedi çocuk gece ninjası kazanmalı demiştik.
Ne?
Ama bu balonlar parti için çok güzel olacak, öyle değil mi? Ha?
Sen ne yapıyorsun pis yapışkan kertenkele? Ninjalar!
Hayır.
Oh.
Tamam, tuttum.
Ne? Hayır! O benim pastam. Ah!
O gece ninjası ortada yok. Anlaşılan yenildiğini artık anladı.
Ama pastayı da riske ettin.
Ama sonuçta aldık. Ayrıca bu usta Fang balonlarını da.
Beni hiç dinlemiyorsun. Kertenkele partisi olacak.
Sadece bunu düşünüyorsun kertenkele. Ne kadar güzel göründüklerine bir baksana. Ha? Muhteşem usta Fang pastası.
Ben kertenkele pastası istiyorum ama anlaşılan buna kaldık. Ama değişmek ister misin benimle?
Asla. Hey!
Evet, değişelim.
Hayır. Usta Fang pastası mı?
Evet, bu harika bir pasta.
Gerçekten harika. Öncelikle buraya basarsan...
Ha? Neler oluyor?
Aa, bu normal bir pasta değil. Bu bir yapışkan kremalı ninja yıldızı atan pasta.
Yapışkan kremalı ninja yıldızı atan pasta mı?
Evet. En üstteki kata kadar ışıklar yandığında her yere krema saçmaya başlar. Ve herkes kremayı temizlerken de her yere yapışırlar. Ve partimi mahvetmek de neymiş görürler. <laughs>
Herkese krema yapışırsa hiçbiri kertenkelenin partisine gelemez.
Üzgünüm kertenkele. Hepsi benim hatam. Bir hata yapmış olabilirim ama şimdi benim bir fikrim var. Kahraman olma zamanı.
Evet.
La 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 la. La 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 la. La. Hey! Bu bizim sakar kertenkele değil mi?
Ha?
Olamaz kertenkele.
Heh, al bakalım kuş beyinli.
Süper hızlı kedi. Mikrofonu geri ver seni şapşal kız. Aa, kuyruğum sıkıştı. Aa!
Asla. Ben Jaden Houston konserine gündüz gidemiyorsam hiç kimse gidemez.
Aa!
Jaden mikrofonu benim. Ne istersem söylerim.
Hadi çabuk peşinden gidelim.
Çocuklar durun, kuyruğumu kurtarmalısınız.
O bileti istiyorum. Yardım ederim.
Ama ben de istiyorum. Süper güçlü kertenkele.
Aa, iyi misin baykuş kız?
Evet.
Harika. Ay kızını yakalamama kim yardım edecek?
Bir şey duydun mu kedi çocuk? Belki küçük kuşlar bileti bana vermeni söylüyordur.
Bu zor bir karar. İkiniz de arkadaşımsınız. Bu da ne? Harika. Bu senin flash kız oyuncağın.
Ah, ah, her yerde bunu arıyordum ama istersen sende kalabilir.
Sağ ol. Sen çok iyisin.
Oh, hayır, yumurtalar varken arabayı saklayamıyorum. Çok geç, Romeo'yu kaçırmalıyım.
O yumurtalarla büyük bir omlet yapacaktık ve onları almaya geldim.
Bu çürük yumurtaları mı yani? Benim makinem hepsini çürütüyor. Bu yüzden kırarken daha çok koku çıkıyor bunlardan.
Aa, çok iğrenç.
<laughs> Yakında kokudan kimse evden çıkamayacak. En büyük ben olacağım. Koş bakalım kertenkele bacak.
Oh, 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 oh.
İşte koku geliyor. Küçük böcekçik.
Kurtuldum. Ama kokudan kaçmak için kertenkele mobil lazım bana. Nereye bırakmıştım ki?
Kertenkele.
Ay, iğrenç kokuyor. Bu kokudan kurtulmamız gerek.
Kertenkele mobile girelim ama nerede?
Arabayı kaybetmedi değil mi?
Tabii ki hayır. Sadece...
<laughs> Merhaba pijamaskeliler. Yoksa pija kokuşmuşlar mı? Kokuşturucumu çalıştırıyorum. İğrençliğe hazır olun.
<gasps> Kokudan kurtulabiliriz pijamaskeliler. Romeo'yu durdurmak için araba gerekmiyor. Hı?
Oo, yumurtalar eskisinden kötü kokuyor.
Tabii ki zavallı pisi çocuk. Benim kokuşturucumla daha çok çürüyorlar.
Kertenkele mobile sığınsak çok iyi olur.
Ama nerede kertenkele?
Yani gerek de yok aslında. Saklanalım. Mesela işte böyle.
Oh, yani böyle. Yani böyle. Oh, böyle. Sürüngenler aşkına buradan sonrasını yürüsem iyi olur.
Nasıl iyi uçtuğumu gördünüz mü? Bana iyi bak baykuş kız. Belki birkaç hareket öğrenebilirsin.
Hareket mi? Ama çakılıyordun.
Evet, bu şeyi çok iyi beceriyorum, öyle değil mi? Uçma yeteneğim ekibe çok yarayacak.
Yeteneğin mi? Uçan başka birileri daha vardı hatırlarsan.
Hadi çocuklar, belki ekibe birlikte de yardım edebilirsiniz.
Resim güzel olmuş. Artık o şapşal çocuklar gündüz balona binemeyecek. Artık bu ay balonu benim oldu. <laughs>
Siz etrafı gözetleyin. Ben skuterıma binip balonu almaya gidiyorum.
Bunun için çok iyi uçmalısın.
Merak etme baykuş kız, sen orasını bana bırak. Benim için gerçekten çok kolay olacak.
Gerçekten mi?
Çocuklar tartışmayın lütfen. Belki kamuflaj gücümle balonu ben de getirebilirim.
Kamuflaj güzeldir ama benim skuterım çok daha havalı. Bak şimdi.
Hey ay kızı, balonu hemen ver.
Aa, küçük pisicik gelmiş. Balonumu istiyorsun? İyi, o zaman gel de al bakalım.
Oo!
Ha!
Oo! Merak etmeyin, sorun yok.
<laughs> Anlaşılan pisiciğin başı biraz dönecek.
Oh, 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 oh.
Oo! Oo! Oo!
Oh, hayır.
Bu lamba neden eğik duruyor?
Baykuş gözlerini dört aç. Kötü biri olabilir.
Ha? Kertenkele!
Kertenkele.
Oh.
Seni kötü biri sanmıştık.
Size ay kızının okula doğru gittiğini söyleyecektim.
Neden pija telsiziyle söylemedin?
Belki yardıma ihtiyacınız vardır demiştim.
Eğer dışarı çıkmaya devam edersen hapşırığın geçmez.
Ben <gasps> biliyorum, geri dönüyorum.
Tamam, biz de okula bakarız.
Bir şey görürsen bize söyle.
Oh. <gasps> Güveler yakında. Ay kızı da buradadır. Hemen dışarıda. Aa, çocuklara söylemem gerek. Ama peşinden gidersem belki neler olduğunu öğrenebilirim. Bu daha iyi bir fikir bence. Hey! Şu güveyi takip etsem iyi olacak. Beni ay kızına götürebilir. Beni bekle yalnız güve. Ne?
Aa, karargahta bir sorun var.
<laughs> Bunu dev bir ay mıknatısına çevirdim. Yakında kapılar manyetikle kapanıp açılmayacak. Ve kuş sayesinde de şehirdeki her şeyi kendine çekecek. Hepsi benim olacak.
Ne? Benim Cikciğim mi yaptı bunu? Bu olamaz.
Çok doğru kuş beyinli. Öyle kötü bir hayvan sahibisin ki kuşun ay kristalini odana koydu. Ama şimdi karargah benim olduğu için geri alabilirsin onu.
Ama Cikcik bana niye böyle bir şey yapsın?
Belki de ona düzgün bakamadığın içindir Amaya.
Bu benim hatamdı. Eğer ona iyi bakıp yemek verip düzgün ilgilenseydim bunlar asla olmazdı. Cikcik, beni duyuyorsan çok özür dilerim. Bu kolay değilmiş meğerse. Sana iyi bakmalıydım. Bunu düzelteceğim. Ve şimdi kahraman olacağım ve sonra...
Hey bak.
Cik Cik! <laughs> Cik Cik, seni bir daha asla üzmeyeceğim. Sana bir yuva yapıp seni eğiteceğim ve çok iyi arkadaş olacağız.
Hey, bu ses de ne?
Aa, neler oluyor? Aa! Olamaz. Ay kızının ay güçleri işe yarıyor. Karargah her şeyi kendine çekiyor.
Kapılar çok fazla dayanmaz. Eğer her şey karargahın üstüne yapışırsa yakında çökebilir.
Pijamaskeliler, bunu durdurmalıyız.
Hadi uç Cik Cik. Yardım mı edeceksin? Tamam, git hadi.
Süper kertenkele gücü.
Hadi kertenkele, yapabiliriz.
Hiç sanmıyorum.
Ha?
Benim ay karargahımı durduramazsınız. Ay kristali bende olduğu sürece her şey benim olacak.
Nerede şu şapşal kertenkele? Ninjalinolar, otobüslerden niye çıktınız? İçeri girip kertenkeleyi durdurun hadi. Ha! Ha ha ha!
Sürüngenler aşkına sıkıştım.
İşte şimdi oldu. Ninjalinolar, gösterin gününü.
Uh-oh, galiba benim durağa geldik. Kamuflajlı kertenkele.
Olamaz. Yapışkan yıldız mancınığı mı? Bize de ondan gerek değil mi?
Hayır değil baykuş kız. Bizim de savunma aletlerimiz var.
Evet, baykuş kız bize yardım eder misin acaba?
İyi ama belki de... Tekrar merhaba işe yaramaz pijamaskeliler.
Ha?
İtiraf edin, en iyi karargah benim. Ve sizinkini de yok edeceğim şimdi. Tüylü top mancınığımıza karşı koyarsak yok edemezsin.
Aa.
Al bakalım.
Ha, ıskaladı. Sen baykuş değilsin. Kör bir yarasasın.
Önce bir hedefi ayarlayalım.
Hey baykuş kız, biz aynı takımdayız.
Aha, işte buradasın kertenkele.
Hı?
Dur da seni birazcık döndüreyim.
Bekle kertenkele.
Kuş tüyü aşkına. Gece ninjasının kalesi dönebiliyor mu?
<laughs>
Kertenkele, bir sorunu çözmenin birçok yolu vardır. Romeo'yu kovalamak işe yaramıyor.
Evet doğru. Romeo'yu dışarıda tutabilirsek kötülük kutusunu bitirmesini de engellemiş oluruz, öyle değil mi?
Çok yazık oldu. Çok geç kokuşmuşlar. Sonunda kötülük kutumu bitirdim. Tada!
Eyvah!
Hepsi bunun için miydi yani? Galiba çok da kötü değilmiş.
Ah, en iyi kısmını atladı. Ha? Evet.
Aa, bakın.
Şehre ne oluyor böyle?
Yani Romeo şehrine mi demek istedin? <laughs>
Bunu nasıl yapıyorsun?
Ben bir şey yapmıyorum ki. Hepsi kötülük kutusu sayesinde. Sadece biraz transfigür mogifasyonla.
Oh, hepsi benim hatam. Romeo'yu durdurabilmek için yanlış şeyi denedim durdum. Eğer tek bir şeye odaklanmış olmasaydım, Romeo kötülük kutusunu bitirmezdi.
Bu büyük kötülük kutusu. Eğer beni ararsanız içeride olurum. Telefonda olacağım.
İçeri asla giremeyiz.
Ha? Haklısın kedi çocuk. Ama Romeo'yu çıkarmanın başka bir yolu olabilir. Kahraman olma zamanı. Merak etme, çıkacaksın baykuş kız. Biz yanındayız.
Kedi çocuk, kertenkele. Çok özür dilerim. Size ne kadar iyi futbol oynadığımı gösterecektim.
Ama bunu zaten biliyoruz baykuş kız.
Hem pas versen daha iyi oynamış olursun.
Haklısın. Bu bir takım oyunu. Biz de bir takımız. Kahraman olma zamanı. Oy!
Baykuşu ay topundan çıkarmamız gerekiyor.
Aa, Topu patlatabiliriz. Mesela neyle? Büyük, sivri bir şeyle.
Ha, müzenin önündeki bayrak direği olur mu sizce? Kertenkele sen topu yuvarla. Kedi çocuk sen öne geçip yol göster.
Nerede bu pijamaskeliler?
Bu taraftan. Biraz sola. Dikkat et, önünde. Direk var.
Ha! Aha! Ay topu buraya gel.
Hayır.
Hey, neden yavaşlıyoruz?
Bu ay kızı, ay mıknatısı ve çok güçlü.
Aa, biliyorum. Takım olarak oynamalıyız. Kertenkele süper gücünü kullan. Kedi çocuk süper hızını kullan. Ben de kanat rüzgarımı kullanacağım.
Evet. Harika işte pijamaskeliler.
İşe yaramaz şey.
Hadi şimdi şu ay topunu patlatalım. Süper güçlü kertenkele.
Hadi şunu hızlıca yuvarlayalım takım.
Evet.
Ne yapıyorsunuz? Hayır, hayır, hayır. Oo, bu kocaman robot minik pisici yüzü mü yoksa? Ha? Şimdi onları bağla.
Merak etmeyin, Flash fiskem sizi kurtaracak.
Ama öyle bir kahraman hareketi yok ki. O sadece bir kitap.
Flossy Flash! Yumruk ve tekme. Ay!
Sallanma baykuş kız. Şimdi seni çöpe atma zamanı geldi. Robot!
Hayır, bırak beni. Aa, olamaz. Flash fiskesi işe yaramadı. Ay! Oh.
Aa, baykuş kız, iyi misin?
Evet ama özür dilerim. Neden Flossy Flash olmak istedim ki? Ben baykuş kızım. Şimdi Romeo'ya şehirdeki en güzel kitabı göstereceğim.
O zaten bende. Ve yakında hepsinde benim resmim olacak.
Çabuk peşlerinden. Kedi arabasıyla onları yakalarız.
Tamam ama bu sefer baykuş güçlerim olacak. Kahraman olma zamanı.
Flossy Flash kitabını ne yapacak ki?
Baykuş gözler. Tamam, küçük kuşların söylediğine göre... Burada.
Kedi arabası saklan.
İyi zamanlama. İşte şimdi şu üç ağacın arkasına gidip çok sıkı çekin. Yere yakın olsun. Eğer Romeo'yu durduracaksak önce o robotu durdurmamız gerekiyor.
Ya şimdi baykuş kız?
Şimdi ise muhteşem baykuş kız kendi yeteneklerini kullanacak. Önce süper baykuş kanadı. Sonra baykuş gözleri. Huu! Baksana Romeo. Hala en sevdiğim kitabı alamadın.
Ne? Git getir robot.
Biraz daha uğraşman gerek.
Hayır, hayır, hayır.
Ha, artık depoya daha çok bulut dolduracağım. Ay gücü, daha çok bulut. Hepsi tanka girecek. <laughs>
Kedi çocuk.
Yardım et.
Bunu yapabilirim. Islanmayı sevmiyorum ama arkadaşlarımı da yarı yolda bırakamam. Kahraman olma zamanı. Süper hızlı kedi. Geliyorum pijamaskeliler. Yıldırımdan daha hızlı. Muhteşem kedi çocuk bulutların altında koşuyor. Hepsi onu kovalıyor.
Ne? Dur! Ne yapıyorsun?
Eğer ben ıslanacaksam ay kızı, sen de ıslanacaksın.
Aa, çok ıslandım.
Aa! Aa! Aa!
Ha? Durun! Durun!
Aa! Aa! Aa!
Ha? Hayır!
Aa! Ha! Evet, hallettim. Şimdi bunu tersine çevirelim.
Hey!
İşe yarıyor işte.
Oh.
Kertenkele çabuk depodaki bulutlardan kurtulmalıyız.
Geliyorum kedi çocuk. Süper güçlü kertenkele. İşte başardık. Bütün bulutlar kayboldu.
Ve güneşi de kurtardık.
Ver şunu bana.
Hayır. Bırak. Hayır.
Ha?
Yapma seni deli kedi.
Şimdi iniyoruz.
Saçmalıyorsun, çakılacaksın. Tabii numara değilse ki numara bu.
Aa, ay!
Aa! Aa! Aa!
Baykuş kız.
Merak etme, iyiyim.
Artık tek pijama maskelinin sesi yetmiyor. Üçününkünü de almalıyım.
Ha? Oh, hayır, sesimi kaybediyorum.
Aa, bizim de sesimizi çalıyor.
Yani dahiyane Romeo herkesin sesini alıyor mu?
O muhteşem ötesi biri.
Ama biz değiliz. Seslerimiz olmadan bir daha onu asla durduramayız. Hepsi de kertenkelenin fırsatı varken sesini almaması yüzünden oldu. Çok beceriksiz biri.
Romeo! Romeo!
Aa, ne dedin sen? Aa, kahraman olma zamanı mıymış?
Rüyanda görürsün sürüngen.
Bu seslerle ne kötü şeyler yaparım şimdi. Suçu da pijama maskelilere atabilirim.
Ah, düşündüğünden de daha iyiymişim.
Ha? Neden duruyorum? Acaba motorda mı bir sorun çıktı?